hamı satıram 8 moda. Alma istəyən olsun. İndi hesab planımı eləyirəm sizə gözünüz kimi. Tam 63 sən karakter var hesabda. Birinci Şel ilə başlayıram. Şelinin 3 kostyumu var. Nəysə, sonra Nita da çox kostyumi yoxdur. 3 dənə var. Kokda gördünüz kimi 3 dənə kostyumum var. Bu da mən 3 dənə kostumum var. Nəysə. Sonra Brock'ta e, brokda 4 tane kostüm. Bunu sayması 3 tane kostüm var. Sonra El er moda 3 kostüm var. Barley'de ise tam 4 kostüm var. Bunu da alsın tam Barley kostümlerim tamamlanacak. O Biz Barley'de yakın zaten. He, sonra Poco'ya geldi. Poco'da hiç kosmuyum yoktu. Olsa bir tane var. O da bu. Cisi de e, var. Sonra Dynamite en sevim karakterlerden Robo Mike var. Aslı Mike var. Bir de Haneden Mike var. Sonra Tick'de hiç kosmuyum yoktu. 8 bitti. Bir tane var. Onu da işledim. Rico'da, Riko da Riko değerlisinden de muhafız Riko ateşi bir Riko bir de elmas üstünde Riko var bir de kırmızı ceketli Riko. Sonra Daryl'a geldi Daryl'da bir tane kostüm var. Sonra Penny'de iki e, çi kostümüm var. Kalda Kaptan Kal var bir de Goblin Goblin Kal. Sonra j e, Jake'de hiç kostümüm yoktu. Kasta... Bir də kosumum var, izdi qals. Evimizdə tam 3.30000 var, görürsünüz ki. Nə isə. Sonra studda studda gördünüz kimi min kosyum qay almışdım, amma studda iki kosumum var. Sonra Piperda, Piperda aşk məlləyə Piperdə pembe Piper var. Pembe çox oyunda qramız kosum da yoxdur. Əslində söyləsəm kosyum yoxdur. Fu dostlar. Fu renkte Cemil Çiko sümün var. Bibi de. Bibi de lanetli korsan Bibi. Ya lollipop Bibi var. Mən lanetli korsan Bibi işledirəm. Sonra Bide, hiç yoktu. bir de hız kosmuyum yoktu bir tane uzun bir şey B var. Sonra nani geldi nani tez almıştım ama kosmuyum yoktu. Bakma yoktu. Edgar, Edgar en değerlisidir. Edgarda da gördüğünüz gibi hızlı silah. Şöyle Edgar, kara maske Edgar'da kara e, kara melek Edgar var. Griff'te Griff'te batık var. Grom'da Gromless yoktu. Bonnie'de Bonnie'de diyeceğim bir kostüm yokmuş. Kollette gördüğünüz gibi iblis kollet var. Sonra Belle'de Belle'de iki kostümüm var. Merzan Bel, Merzan Ma, Bel. Ben Merzan Bel işledim. İşte, işte kostümüm yoktu. Peki işte. Ha, kostümüm yoktu. Lola, Lola da tam bir kostüm var. Bu da bu. Mendi de kostüm bu var ama ben bunu işte normal daha yakıştı. Mendi de bir de bu var. Sonra Hank de çıktı Hank oynamam şimdi bir de yoktu. E, de e, boş bu var. Angelo bu var. Beri de kostümüm bir varymış. Şeyde, şeyde kostümüm yoktu. Sonra Mortis. Mortis de, ay da saçmışım. Skateboard Mortis var. Bunu Brofes'le almıştım. Tara'da, Tara'da'nın tek kostümü var Tara. Max'de kostümüm dalıdı. Görünsene Turba Max, Hermes Max, Leopard Max, Panther Max ve Melek Max var. Sonra Bayron. Bayron da kostüm. Ben da. Bayron da kostümüm bir an var. Bu, ben bunu işledim. Bazda Godzilla bas var. Ve bas. Grady bütün kostümleri var. Villov'da. Villov'da da bütün kostümleri var. Çakta çakta bir an boş kostüm var. Charlie'de kostümüm yoktur. Miko. Miko'da da can makarın Miko var. Melody'de. Melody'de bu şu. Lili'de Lille'de de benim kostümüm var. Sonra. şey. E Clancy'de. Clancy'de de bir tane. Rick Sefer senin. E Clancy var. Moda kostümüm yoktu. Sonra Juju'da. Juju'da da kostümüm yoktu. Bazı ışık yılımı nasıl seçenem yoktu. Sonra Spike'la geldi. Yani Sakura Spike, Maskeli Spike. Bir de Kundaksa Spike var. Leon da. Leon, e, çöbek balığı Leon. Bir de sokak kedisi Leon var. Search'te. Search'te. El yapımı Search. Bir de Search Kung var. Sonra Draco'da. Draco'da da. Ah. Bir de Draco'da Karışovalli Draco var. Qarətləm, də 8-ci xarakterəm. 2-ci də də heç kostyümü yoxdur. Videonu bu qədərlik. 8 manata satıram hesabımı. Almaq istəyən dostlar alar. Özünüzə yaxşı baxın. Sağ olun.